Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yapıştırma parametreleriyle alakalı detaylı bilgi vermek istiyorum. Nedir bu? Yapışkanlı tela, adı da üzerinde olduğu gibi yapışmak üzere organize edilmiş bir üründür. Zemini ne olursa olsun doğru uygulandığı takdirde giyside gayet güzel, verimli, dolgun ve muntazam bir görüntü elde etmemizi sağlar. Yapıştırma parametreleri bizim için 3 tanedir. Sıcaklık, zaman ve basınç. Bunları kendi içlerinde ele alalım. Sıcaklıktan kastımız ürüne uygulama esnasında maruz bırakmamız gereken sıcaklıktır. Ki daha önceki videomuzda bahsetmiştim. Kendi içinde polyamid, polyester, polietilen gibi çeşitleri olan yapışkanların her birinin maruz bırakılması gereken bir sıcaklık vardır. Ve bu sıcaklığı doğru şekilde uygulamazsak ürün yapışmaz. Veya yapıştığını zannederiz, kuru temizleme veya yıkamadan sonra atmalar, kabarmalar, orange efekt dediğimiz portakal görüntüsü elde edebiliriz. Bütün telaların bir teknik kağıdı vardır ve ürünü tedarik eden firma size bu teknik kağıdı tedarik etmek durumundadır. Teknik kağıtlarda ürünün hangi parametrelerde yapıştırılması gerektiği, gramajı, üzerindeki noktacık sayısı gibi birçok detaylı bilgi verilmektedir. Yapıştırmaları genelde 3 türlü yapmaktayız. Konveyör pres, yani sürekli olarak bantın dönmekte olduğu tela presi olarak bildiğiniz pres. Ütü, bu sanayi ütüsü veya ev ütüsü de olabilir. Bir de üstten basmalı pres. Bunların üçü için de sıcaklığın nasıl ele alınması gerektiğini sizlere anlatayım. Tela presinde sıcaklığı genelde tela presinin göstergelerinde görebiliriz. Göstergelerde alt ve üst bandın maruz kaldığı sıcaklıkları görürsünüz. Tela presinde içerideki sıcaklık ve presin göstermiş olduğu göstergedeki sıcaklık olmak üzere iki tip sıcaklık vardır. Neden böyle bir detaya giriyorum? Çünkü presin gösterdiği göstergedeki sıcaklık 140 iken içerideki sıcaklık bazen 130, bazen 120, hatta bazen 80 bile olabiliyor. Bunun ölçülmesi için ısı çubuğu dediğimiz çubukları kullanıyoruz ve bu ısı çubuğu sayesinde içerideki sıcaklığın ne olduğunu görüyoruz. Zaten sizlere teknik kağıtlarda verilmiş olan ısı dereceleri o ısı çubuğuyla elde etmemiz gereken dereceye tekabül ediyor. Çünkü makine kaçı gösterirse göstersin, 150'yi de gösterse içerideki sıcaklık 80 olduktan sonra yapıştırma nafile. Bu durumda genelde şu olur. Telacı çağrılır ve senin telan yapışmıyor denir. Aslında telayı doğru uygulamak gerekiyor. Çünkü günümüzde teknoloji çok sağlam bir şekilde ilerlemiş durumda ve tela üreten bütün fabrikalar da insanların kullanımlarını kolaylaştırmak üzere teknolojilerini organize etmiş durumda.
Buradan yola çıktığımız zaman biz eğer uygulamayı doğru yapmazsak her zaman telanın kötü olduğunu söyleyebiliriz. İş ki telanın üzerindeki noktacığın hangi yapıştırma derecesinde yapıştığından emin olalım. Sürekli pres olarak bahsettiğimiz preslerde göstergede gösterilen ve içeride ısı çubuğuyla ölçtüğümüz sıcaklık birbirini tuttuğu ölçüde yapıştırma düzgün gerçekleşir. Mesela teknik kağıtta 130 derecede yapıştırılması gerektiği söyleniyor. O zaman bizim tela presinin içerisinde, burada presi görüyorsunuz. Bu presin tam girişinde siz kumaşla telanın arasında ısı çubuğunu koyup presten geçirdiğiniz zaman çıkardığınızda ısı çubuğuna baktığınızda göreceğiniz sıcaklık size teknik kağıtta verilenle örtüşüyorsa burada yapıştırma doğrudur. Tabi o yapıştırmanın ardından diğer konuları da ele almak gerekecek. Basınç ve zaman gibi. Bazı işletmelerde lazer tabancayla presin içinin ısısının ölçüldüğü iddia ediliyor. Böyle bir şey bence mümkün değil. Neden? Tela presinin içinde görselde gördüğünüz üzere üstten ve alttan sıcaklık uygulanır prese ve sürekli dönmekte olan banta uygulanan sıcaklık bantın üzerine gelen kumaş ve telaya doğrudan yansımaktadır. İçerideki sıcaklığın ne olduğunu bantın girişinden ölçmek çok mümkün değil. Çünkü bant en nihayetinde iki tane merdane arasında dönmekte ve bu merdaneler birinden diğerine gidene kadar maruz kaldığı sıcaklık çıkışta değişebilir ve tekrar çıkıştan en başa gelinceye kadar ki sürede belli bir sıcaklığa maruz kalır ama dışarıyla teması olduğu zaman sıcaklık değişkenlik gösterebilir. O yüzden siz lazer tabancayla sıcaklık ölçtüğünüzde size 130'u gösteriyorsa içerinin sıcaklığının 130 olduğu anlamına gelmeyebilir. Belki tesadüfen ortamda herhangi bir ısı değişikliği yoksa tesadüfen denk gelebilir ama bunun en iyi ölçüm cihazı ısı çubuğudur. Isı çubuğu çok basit bir mekanizmadır. Üzerinde şeritleri vardır. Her bir şeritte size kaç derece sıcaklığa maruz kaldığını gösterir ve kaç derece sıcaklığa maruz kalırsa o kadar kararma yapar. Bu kararmalar neticesinde de siz içerideki sıcaklığı en doğru şekilde ölçmüş olursunuz. Bir diğer yapıştırma usulü ütü. Ütüyle yapıştırma genelde tavsiye edilmemekle birlikte şeritlerde veya ürünü prese sokamayacağımız alanlarda ütü kullanmak durumundayız. Tabii ki profesyonel sanayi ütüsünü tercih ederiz ama olmadığı durumlarda ev ütüsünü de makulleştirerek kullanmakta sakınca görmüyorum. Profesyonel bir imalatta ev ütüsünü tabii ki tavsiye etmiyorum ama bulunduğumuz coğrafyada bilhassa Türkiye'de çok fazla hobi olarak dikiş yapan, kıyafet üzerine çalışan veya terzilik yapan insanlar var. Bu kişilerin uygulama yapabilmesi için elindeki olanak ütü olduğundan dolayı bundan bahsediyorum. Telayı ütüyle uygularken dikkat etmemiz gereken şu. Buhar vererek sabitledikten sonra önce 6-7 saniye süresince buharsız bir uygulama yapın. 6-7 saniyeden sonra uygulamaya devam ederken buhar vermeye başlanır ve bir 7-8 saniye kadar da bir taraftan buhar verip bir taraftan da bastırarak uygulama yapılır. Toplamda 15-16 saniye boyunca ütülü uygulama yapıldıktan sonra yapışma gerçekleşir. Neden bunu bu şekilde yaptığımızı da size anlatmak istiyorum. Ütülü uygulama yaparken neden önce buharsız sonra buharlı uygulama yaptığımızı size anlatmak istiyorum.
Malum telanın üzerindeki yapışkan bir kimyasal ve bizim bu kimyasalı aktif hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için de önce o kimyasalın aktif hale gelmesi gereken sıcaklığa onu maruz bırakıp daha sonra belli bir eriyik derecesine ulaştıktan sonra biraz da basınç uygulayarak yapıştırmayı yapmamız gerekiyor. Konfeksiyonlarda en sık karşılaşılan konu şu. En azından benim 16-17 yıldır bir fiil karşılaştığım konu şu. Ya tamam sen bunu 15 saniye yapıştır, yapıştır diyorsun ama bizim o kadar zamanımız yok. Pıs pıs, ütüyü yapıp geçmek zorundayım. Yoksa adet tutturamıyorum gibi bir handikap vardı. Adet tutturamadıkları doğrudur kişilerin ve adet tutturamadıkları için de hızlı imalat yaptıkları doğrudur. Fakat böyle bir durumda o yapıştırmaların sonrasında telayı kaldırmaya çalıştığımızda görüyoruz ki tela sadece bir kısım tutunabilmiş. Devamı yok. Eğer biz bu telaya bir ödeme yaptıysak, bir para verdiysek bu ürünü doğru kullanmamız gerekiyor. Ondan da ziyade konfeksiyonda tela kullanmamızın asıl amacı zaten bizim uygulamayı bir şekilde düzgün yaparak kıyafete değer katmamız. Değer katmak istediğimiz kıyafete uyguladığımız ürünü doğru uygulamazsak maalesef sonu hüsran olur. Veya telacıyı çağırın, telası yapışmadı olur. Ütüyle yapıştırmayı tamamlıyorum tekrar. Baştan da söylediğim gibi önce bir 7-8 saniye kadar buharsız, ardından 7-8 saniye kadar da buharlı bir şekilde ikinci kısımda mümkün mertebe bastırarak uygulamayı yaparız. Böyle bir uygulama yaptığımız zaman polyamid, polyester veya low density polietilen yapışkanla organize edilmiş herhangi bir tela çok güzel şekilde yapışacaktır ve amacına uygun olacaktır. Bir de üstten basmalı pres dediğimiz preslerimiz var. Genelde taş baskı için kullanılır. Bunu zaten kullananlar bilirler. Üstten düğmelerine basarsınız veya alttan ayağınızla pedalına basarsınız. Yukarıdaki mekanizma aşağı doğru iner ve koymuş olduğunuz tela ile kumaşı birbirine yapıştırır. Burada da yine normal konveyör preste yaptığımız gibi 15-16 saniye süreyle ısıya maruz bırakmamız gerekiyor tela ile kumaşı. Yine basıncımız en az 3 bar olmak durumunda, süremiz 15 saniye olmak durumunda ve sıcaklığımızın da teknik kağıtta belirtilen ölçüde olması gerekiyor. Size şu bilgiyi de vermem gerekiyor. Telalarda tamam elimizde teknik kağıt yok. Biz bir yerden bir tela aldık ve aldığımız telanın teknik kağıdı yok. Biz bunu nasıl yapıştıracağız? Standardı düşündüğümüzde en genel, hani bir işin %90 %95'i vardır ya. Genelde 130-140 derecelerde 15 saniye süreyle ve 3 bar basınçla çok güzel uygulama yapar. Peki tamam güzel söylüyorsun da hadi ısıyı anladık, hadi süreyi anladık. Basıncı nasıl ayarlayacağız? Eğer profesyonel imalat yapmıyorsanız ve kendiniz ayarlamanız gerekiyorsa şöyle düşünebilirsiniz. Kolunuzla verebileceğiniz ağırlık ortalama 30-40 kilolara tekabül edebilir. Zaten bu 30-40 kiloyu 3 Newton basınç gibi düşünebiliriz. Kolunuzla olabildiğince ağırlık vererek uygulama yaparsanız en azından kendi şartlarınızda en bilimsel verilere ulaşmış olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen sorularınız varsa yorumlara iletmenizi rica ediyorum. Olabildiğince tüm soruları cevaplandıracağım. Tekrar görüşmek üzere.